Merhaba arkadaşlar. Instagram'da fotoğrafını paylaştığım kıyafetlerin videosunu çekiyorum şimdi. Takip et diyorsanız eğer beni Instagram'da zaten biliyorsunuzdur. Şimdi ben bunları videoda giydirmeye şey yapmadığım için, sevmediğim için önceden giydirdim. Yani paketlerini açtım. Örnek olarak bu paketi çöpe atmadım. Şöyle göstereyim. Bu seneki paketler bu şekilde. Böyle bir naylon torba var. Bu şekilde açıyorsunuz ve içinden çıkartıyorsunuz. Şurada kesiği var ambalajın. Bir de güzel bir yanı var bu paketlerin. Fashionistas bebeklerin de aynı şekilde şu tablo var arkalarında. Burada orijinal, petite, şişman yani curvy ve tall. Tik var hepsinde gördüğünüz gibi. Yani bunun içinden çıkan elbiselerin hepsi bütün vücut tiplerine uygun oluyormuş. Bunu doğrulamak için her vücut tipine bir tane giydirdim. Gördüğünüz gibi bu orijinal normal bir made to move. Bu elbise bu bebeğe oldu. Arkasındaki cırt cırtın boyunu büyük küçük yapmışlar. O şekilde giydiriyorunca tam oluyor. Bu şekilde çok güzel bir elbise bu. Pembenin üzerine gümüş rengi. Parlak bir renk bu. Çok hoşuma gitti. Ben bayılırım bu renge zaten. Buradaki dekolteyi çok beğendim. Zaten ben şu dekoltenin adını bilmiyorum ama buradaki dekolteyi de çok severim. Kısa kollu çok güzel pembe bir elbise. Ve Barbie'ye de çok yakıştı. Yani tam Barbie'nin rengi açıkçası. Bu şekilde çok güzel bir elbise. Şimdi diğer bebeklerime geçiyorum. Bu, bu elbiseyi uzun bebeği, uzun boylu bebeğime giydirmek istedim. Çünkü kalem etek. Şuradaki bir potluk. Bunun nedeni şişman bebekler de giyebilsin diye yaptıkları o fazlalık. Normalde elbisenin böyle durması gerekiyor ama böyle duruyor. Buna yapabilecek bir şeyimiz yok. Ama yani diğer bebeklerimize de giydirebileceğimiz için bu iyi bir şey. Şurada gördüğünüz bütün elbiseler, yani dördü de bütün vücut tiplerine uygun elbiseler. Yani ben öylesine seçerek giydirdim. Yani baktım böyle elbiseye, bunun vücut tipine uyar, bu bunun vücut tipine uyar gibisinden. Gördüğünüz gibi yine cırt cırtlı çok güzel kalem bir elbise. Burasında sarı kemeri var. Mor ve lila renklerinden oluşuyor. Siyah ip askıları var. Ve bu elbise gerçekten bu bebeğe yakıştı bence. Şimdi şu diğer petite bebeğimizin elbisesine geçelim. Bu elbise gerçekten buna çok tatlı oldu. Böyle çok güzel oldu. Ne bileyim, çok yakıştı. Ben çok beğendim. Hem de küpelerine de uydu. Yani küpelerini çıkarmak istemedim. Küpeleri de böyle yeşilimsi bir mavi olduğu için en uygun olarak bu elbiseyi görüp bunu giydirdim. Arkası turuncu elbisemizin. Önü de yeşil böyle yapraklar var üstünde. Turuncu yeşil. Çok şık bir elbise. V kesim yakası. O yüzden bence Petite'a daha güzel durdu.
En son bebeğimiz ve en son elbisemiz. Bu bebeği ben kendime çok benzettiğimi söylemiş miydim? Gerçekten bana çok benziyor. Bu elbiseyi ben çok beğendim. Böyle üzerinde üçgen üçgen şeyler, şekiller var, büyüklü küçüklü. Ve soft renklerden oluşuyor. Soft bir yeşil, turuncu ve krem rengi. Küçük küçük aralarında lacivert üçgenler ve sarı üçgenler var. Çok güzel bir elbise. Bildiğimiz düz, klasik, mini de değil aslında. Çok mini değil ama mini etekli günlük bir elbise. Yine cırt cırtlı bu da. Her bebeğimize olan bir elbise. Bunun da bilekliğine biraz, bir de ayakkabılarına uyduğu için giydirdim. Çünkü şişman bebeklere uygun, diğer ayakkabılar şişmanlara olmuyor biliyorsunuz. O yüzden ben de biraz onları uydurmaya çalıştım. Onun dışında dört elbise de bütün bebeklere, bütün vücut tiplerine uygun. Yani bundan şüpheniz olmasın, bebekler karıştı. Bu şekilde dört tane elbisem var. Instagram hesabımı takip edip oradan da elbiselerle çektiğim güzel pozlara bakabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum ve hoşça kalın.